Trabzon deplasmanına hoş geldiniz. Trabzonspor bu hafta zaten dönüş olmayan, efsane olmayan maç yok hemen hemen.
Evet, bu hafta
Fenerbahçe iki sıfırdan beş iki yaptı. Galatasaray kendi sahasında geriye düşüp kazandı. O maçların maçın da son anları hareketliydi. Ama müthiş bir final oldu. Başakşehir maçıyla. Ee, Ersin'e de sormuş. Sen ne hissediyorsun maça dair öncelikle? Çünkü maçta hani konuşulacak fazla, çok fazla şey var ki bence çok uzun süre rakibin on kişi olduğu maçı da Trabzonspor'un doksan artı on mucize bir golle kazanmaması lazım bence ama hissiyat olarak da çok keyif veren bir maç olduğunu tahmin ediyorum.
yaz. Tek bir duygum var, mutluluk. Başka hiçbir şey yok. Çok mutluyum yani. Çünkü öldüm öldüm dirildim izlerken.
<laughs> Ama sen söylemiştin.
Yani öldüm öldüm dirildim.
Maç önü yayına dört üç dedi bu arada.
Evet, dört üç. dört üç <laughs> ola.
Buna çağırdı yani.
Keşke demeseydim ya.
<laughs>
İnanılmaz. İnanılmaz bir maç sonuydu. Muçi, bizde bir ifade var ya, sünnet olmuştur diye. Hakikaten. Yani çift dikiş oldu sünnet yani. Yarısından çoğu gittiği gibi bir şey oldu. İnanılmaz, inanılmaz bir gol attı Muçi.
Batagov zaten sünnetliyken bir daha oldu.
Batagov Mustafa ile birlikte maçın en iyisiydi ama Muçi'nin o vurduğu o şut.
<laughs> İki asisti var oğlum.
Bu ara ikinci asist kolay gibi gözüküyor ama.
Oğlum çok çok bileşik bir hareket. Yani çalım atarken şutu hazırlıyor topu. Bir de A kalite vurucu. Onu iki tane kaleci çıkaramaz onu.
Evet.
Hiç kalecilik bir şey yok. Bir de millet kaleci niye atlama diyor.
Bir de
Niye atlasın oraya?
onu nasıl anladı? Bir de abi top, topu ayağın üstüyle nasıl falso verdi? Ben ona, ona çok şaşırdım.
Üstüyle şöyle indirdi. Ee,
Hem öyle indiriyor hem de biraz
son bir tekrarı vardı böyle.
sol içten kavisli böyle.
Tamamen topun arkasından bir tekrarı var. Ağır çekim. İmkansız.
İnanılmaz bir gol.
Hiçbir kaleci yetişmesi mümkün değil ona.
İmkansız. Bir de çok yaydan inanılmaz bir gol attı.
Müthiş yani.
Hatta bence bu sezonun Onuachu'nun rövaşatasıyla birlikte en iyi golü tartışılır yani. Trabzonspor adına söyleyeyim.
Vallahi öyleydi. Peki bu arada Visca'ya da geçmiş olsun. Yani e, korkunç bir an.
Evet, ayağı kırılmış.
Bir de ben çok sinirlendiğim bir an yaşadım. Bu herhalde Manay pozisyonundan <laughs> beri en sinirlendiğim an olabilir.
Evet.
Şeye, Ebosele'ye sinirlenmedim bu arada. Ee, tam yani çok ağır, bilerek yapmıyor.
Çok bilerek yapmıyor.
Topa da dokunma niyetiyle gidiyor. Gerçekten topa da dokunuyor ama abicim bir sarı karta itiraz ediyor.
Dokunuyor topa.
Hadi geçtim. Adam VAR'a gitmiş, izlemiş, kırmızı kart diyor. Amine Harit orada alkışlıyor ya. Ya sen ne gördün de? Adam hastaneye kaldırılıyor abici. Adam orada.
Yarın, yarın da ameliyat olacak.
Adam zaten belli. Sen çok doğru söyledin.
Sen bayağı detaylı izlemişsin. Ben görmedim öyle bir şey mesela.
Ya Visca zaten hemen anladı.
E, kaldırdı. Belli zaten bir ağır bir sakatlık var.
Yani, evet evet.
Ya bir sürü şey olmuş. Gitmiş var adam iptal etti. Kırmızı kart bir de hakemi alkışlıyor. Ya ben e, tepki olarak alkışlıyor şey olarak.
Tepki olarak yani.
Ya sanki olmayan bir kırmızı verilmiş gibi. Ya bırak kırmızı kartı, orada bir adam belki kariyeri bitti yani. Başakşehir efsanesi bu arada.
Çok iyi gözlemlemiş. Ben hiç öyle dikkat etmedim oraya.
Harit'e çok kuruldum. <laughs> Feci ki bu kadar sinirlendim çok az ama.
Sen herhalde bayağı sövdün sonra. <laughs>
Harit bu arada bir üç buçuk sene önce Galatasaray'ın kapısına az kala giriyordu. Çok direkten dönmüş bir transfer. Ha, doğrusu da olmuş.
Çok ortalama bir topçu.
Biraz bu Erden Timur'dan önceki transfer yapılan o kısa periyotta çok istenen bir oyuncuydu. Bilgi olarak söyleyeyim. Ama e, hakikaten insafsızlık ben yani ben insafsızlığa gelemiyorum, anladın mı?
Evet.
Bak sonuçta Ebos ayağını kıran Ebosele ama gerçekten yarı bilinçsiz, yarı topa da yetişiyorum ben özgüveni. Hani hızlı oyuncularda gereksiz özgüven olur ya.
Net şanssızlık ya. O bilerek asla bir şey yapmıyor yani.
Yani vücudun altında kalıyor ayağı zaten.
Evet. Çok kötü kalıyor.
Ee, Ebosele de topa dokunduğunu anlatmaya çalışıyor. Ben tamam ya kırsa bile onu ona çok bir şey diyemem.
Bu fark etmeyebilir bu arada ya bacağını. Çünkü şey diz kemiği ya.
Evet.
Fark etmemiş de olabilir.
Çok
Çünkü kırmızıdan sonra itiraz etmiyor. Muhtemelen gördü pozisyonu.
ha tabii.
Onun S D ile çıktığını da gördü. Anlamamış olabilir.
Zaten anlamıştır kır, ayağı kırılmış adamın ya.
Ama Harit'in yaptığını ben fark etmemiştim. Helal olsun.
Harit'e abi çok sinirlendim. <laughs> Çok sinirlendim. Feci kuruldum. Vallahi bilmiyorum. Belki de sonra onu pişman olmuştur ama o zaman gevşek gevşek her şeyde itiraz etmeyin. Yani bir şeyde itiraz etmeyin ya.
Evet.
Bazen de kırmızı kartlar doğrudur arkadaşlar ya. Bazen bu çok kendi takımında hiç kimsenin kırmızı kart değil ya.
Çok net kırmızı.
Ama bazen de doğru oluyor. Bir orada bir sakatlık var, sedyesi var, osu var, busu var. E, o noktada da biraz insaflı olmak lazım. Ama abi onuncu dakika Başakşehir eksik. Bu maç nasıl doksan artı ona üç üç gidiyor? Ben de bunu anlamıyorum.
Ya orada Trabzonspor'un yeni ve genç takım olmasının çok büyük etkisi var. Bence Fatih Hoca'nın da e, işte
Öyle diyorsun ama penaltıyı en tecrübeli adam yaptırıyor. Penaltıyı
keza onu ben tecrübeli statüsüne koymuyorum artık yani.
kaptanlık bandı var. Böyle çıkıyor topa.
Evet, inanılmaz bir şey. Bu kaç oldu ya? Hani bazen dersin şanssızlık olur. Bizim Flavio vardı eskiden üç dört sene önce.
Hmm. Aa pas atılıyordu <laughs> şimdi.
Hep hep kırmızı kart penaltı falan.
Değil mi? Brezilyalı.
He, ama yok ön liberoydu.
Sol bek miydi? Sağ bek miydi? Ön libero muydu?
Hı.
Aa doğru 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 tam hatırladım. Okey.
Şimdi hep mi sana denk gelir bu abicim ya? Ya sadece o da değil yani. Sadece o pozisyon değil. Ya Zubkov'un bir tane geri pası var. Çok Zubkov'un hiç hatası yok. Topu veriyor Okay'a. Hiç hazır.
Fenerbahçe maçı da Oka aslında her gol iptaline yoruyor.
Hiç hazır değil. Evet.
Doğru da. Ama esas Okay'ın kırmızısına gitti Fenerbahçe maçı.
E, tabii ki canım. Esas değil. Kesin net orada gittin yani.
Ya Okay Trabzonspor gibi kulüpte oynayabilecek şey de değil. Bence Fatih Hoca yanlış yapıyor. Ben Fatih Hoca şunu da anlamıyorum. Fatih Hoca maçtan sonra bir açıklama yaptı. Hani bizim hedefimiz bir ile dört doğru, haklı. Hani biz burada dörtte olduğumuz sürece başarılıyız. Çünkü yeni kurulmuş takım. Harcanan paralar belli. Trabzonspor için iyi paralar olsa da diğer üç kulübün çok çok aşağısında bir maliyet harcadı Trabzonspor. Ee, orada çok haklı Fatih Tekke. Bütün söylemlerinde haklı ama en sonunda şöyle bir ifade kullanıyor. Yapabilen varsa gelsin diyor. Abi böyle bir ifadeye gerek yok. Hiç hoş durmuyor bu ifade. Yani çok narsist bir ifade bu aslında.
Tabii.
Hani sen kendini iyi ifade ettiğini zannediyorsun ama sonunda aslında en iyisi benim.
Tabii. Aslında doğru.
Zaten senin iyi olduğun belli abicim.
Ya bazen doğru
Trabzonspor'un yirmi sekiz puanı var ya senin sayende. Ya abi
doğru olması antipatik olmadığını göstermez yani.
evet şimdi
Niye kredinden götürüyorsun ki böyle bir şey söyleyeyim?
a- aynen hiç hiç oraya girmene gerek yok. Sen zaten yirmi sekiz puan almışsın. Eğer haftaya kazanırsan Fenerbahçe, yani Galatasaray'ın yenmesi haricindeki bütün Fenerbahçe'nin kazanması ya da maçın beraber etmesi sana yarıyor. otuz üç, otuz iki, otuz bir olacak. otuz iki, otuz iki, otuz iki, otuz bir de olabilir. Böyle bir şey zaten biz
Yo şey de yarıyor ki ben bu derbiye bakmasını doğru bulmuyorum. Fener, ya Galatasaray kazanırsa da yarıyor.
şey ama birinci daha da yukarı çıkıyor yani puan farkı olarak.
Bu sefer de
O da yarıyor canım. Her türlü yarıyor yani.
ya her türlü en azından diyorsun ben ikinciyim.
Senin rakibin evet üç skorda üç skorda sana yarıyor. Ee, ve sen haftaya Konya'da evinde oynayacaksın. Kazanırsan zaten bizim hayalimizde hayalimde görsem böyle bir şey olacağını ben sezonun başında imkansız falan derim. Sen bunu başarmışsın. Bu ifadeyi kullanmana gerek yok yani. Yani en iyi yap- yapabilen gelsin lafı çok antipatik bir ifade. Hiç gerek yoktu. Bence onu biraz maçın da sinir stresiyle söyledi. Çünkü Fatih Hoca gerçekten hem toy çocuklarla futbol oynuyor.
Bence bu arada rakip kulübeyle de bir gerginlik olduğu için o da yansıtmış oldu.
Oldu evet.
Çünkü Nuri Şahin bir orada e, Inter Barcelona yarı finalinde Mourinho gibi bir kayma işi oldu.
Gene bir bomba yaptı. Bir kaydı. Fatih Hoca cevap vermedi ama ona bizim golde. dört üçten sonra sadece çok sevindi Fatih Hoca. Bu arada müthiş bir sevinç yani. Gol, kendisi gol attığında ki şeyi verdi, hissiyatı verdi.
Kendi atmış gibi.
O Trabzon'u direkt yansıttı. Müthiş bir gol sevinciydi. Çok da mutlu oldum Fatih Hoca'nın öyle sevmesine. Çünkü gerçekten çok strese girdi. Bu takım zaten böyle puan kaybedeceğini biz hep konuştuk yani. Daha yeni kurulmuş takım. Tecrübesiz oyuncuları var. Kulübeden istenilen verimi alamıyorsun. Bugün Muçi'den aldın ama Muçi'de ilk at, bir pozisyon var. Top, yani etrafında hiç kimse yokken ceza sahasının içinde topu kontrol edip vur, üç kere falan vurabilir. üç kere kontrol edip üç kere vurabilecekken tekte vurdu. Dağa taşa vurdu.
Ya bazen bazı futbolcuların ezberleri oluyor. Ama mesela Muçi'nin attığı gol de ezberinden. Hani çekip yapıştırma işi de onun ezberi.
Evet evet. Beşiktaş'ta da atmıştı bir tane öyle. Sol çaprazı.
Onun o öyle bir oyuncu bence. Yapabileceklerini ezberlemiş, ona göre yapmaya çalışıyor.
Evet.
Ee, tabii ki bu arada dediğin gibi yapsa bir üst seviye olacak ama belki de hiç buraya sekmeyecek. Türkiye'ye de sekmeyecekti. Belki o o o Muçi'nin böyle işte ne bileyim Bundesliga oyuncusu olmasıyla Süper Lig'e gelmesi arasındaki fark gibi bir şey o yani.
Süper Lig oyuncu. Evet evet. Ya şeyi anlatmak istedim aslında oradan.
Ama tabii yapabilir. Niye yapamaz? Bazı oyuncu geç açılıyor.
Trabzon, Trabzonspor'da özgüven problemi yaşayan çok fazla oyuncu var.
Bunlardan Muçi, Kazeem Olaigbe, Kazeem Olaigbe de bugün rezalet bir şey oynadı.
Bir tane golü yedi.
Yani ben bir yorum yapmayayım ona ya.
<laughs> İnanılmaz. Ya daha gol olabilecek bir şey yok. Burada Onuachu inanılmaz bir adam. Olaigbe'nin koşusunun her anı offside değil.
Evet.
Ama en önde. Yani istese bilmiyor mu depar atmayı? Olaigbe'ye göre koşuyor. Yani bir de <laughs> Olaigbe bence şöyle. Bu tamamen spekülasyon. Bunu sadece Onuachu doğru diyebilir. Bunu da söylemez bence. Bence Olaigbe güvenmediği için, lan bunu ne zaman pas atarı bilmediği için her an offside, yani ne zaman atarsa atsın ben offside olmayayım.
Bence de. Ben bunun doğruluğuna yemin edebilirim ama ispat edemem.
<laughs> Evet, ben de öyle bir noktadayım. Zaten kaçıyor ve çok aslında karmaşık bir yerde veriyor. Onuachu dışında çok az kişi gol atar onu.
Evet. Biraz da şans golü zaten.
Biraz tabii o da var.
Çarpıyor.
Ama bedava bir gol gitti e, Olaigbe'den.
Yani.
Ama abicim şimdi ya,
otuz metre abicim, otuz metre ya. otuz metreden sana top gelecek.
ya şimdi söyleyeceğim şey.
Abicim offside çizgisi şurası. Şurası offside çizgisi. Yalan yok. Şurası offside çizgisi. Şey, e, orta saha çizgisi ya. Ya baba hiç mi sağına soluna bakmayın? Ya çık bir, bir tane adım atacaksın sağa. O sana atacak topu. Gideceksin golünü atacaksın. Attıracaksın mı? Ne yaparsan yap. Nasıl ya? Çocuk gerçekten zihinsel problemler yaşıyor maç içerisinde özgüven olarak.
Peki sana bir soru. Adam dedi Kazım Olaigbe sana gelse dedi ki, dese ki kanka ben kaktüse çöl hayvanı diyen adamım. <laughs>
Haklı çıkar. Yani rejiden gülüyorlar ya. Yani gerçekten.
Ben bu dediğini yapabilirsem ben, ben bu dediğini sence yapabilir miyim dese ne diyeceksin? Diyemezsin, hiçbir şey diyemezsin. Eyvallah kardeşim dersin yani.
Ya kendine olan özgüven ne kadar ne kadar önemli bir faktör.
Abi inanılmaz bir olay bu arada.
Abi taca çıktı iki kere topla ya.
Ay.
Ya adam iki kere topla taca çıktı hocam.
O da şey yazmışlar.
Taca çıktı taca.
Ya boş ver onu. Şey yazmışlar ona. <laughs> Ben bunları bir de kesmiştim ama galiba olacak bundan.
Kulaklarımın arkası. Vallahi kulaklarımın arkası. Ya ne kadar güzel, hatırlıyorsun ilk programlarda biz Kazım'ı övüyorduk ya. Gerçekten çok iyi.
Evet ya.
Bu arada bütün Trabzonspor taraftarı övüyordu. Nereden nereye geldi iş ya.
Ya tabii bir, bir Batagov olay falan değil de yani.
Değil ama övüyorduk yani.
<clears throat> Atletizmi var ya, hasta özellikleri var çocuğun da.
Gayet iyi durumdaydı.
Ya baba bu kadar da sıfırdan başlama yani.
Evet.
Sıfırdan ilkokula yazdırmalık yok yani.
Vallahi billahi ya. Delirtti ya. İzleyen herkes delirtmiştir ya.
A B C'den falan başlayacak.
Ya birkaç kere yere düştü hatırlıyorsun. Yere düştü ya top sürerken.
Evet evet. Abi çok pozisyon var şey olarak. Ya öyle çok hareketli maçtı. Ya her pozisyonu beşer dakika konuşabiliriz.
Çok hareketli. Aslında şöyle de bence orada Trabzonspor on kişiyken çok pozisyona girdi. Başakşehir de öyle çok fazla sokmadı ama. E, pardon bacağımı açıyorum. <laughs> Yandım da.
<laughs> Tamam, tam re- rating alalım da böyle de değil.
<laughs> Yok yok öyle değil.
Bu kanal <laughs> öyle rating alan bir kanal değil.
Yok abi kim ne yapsın bizim kıllı, kıllı bacağımızı da.
Lütfen.
Yani e,
Bacağı beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir.
Ha, pardon arkadaşlar. Yani bu dört üç bende de bir şey yaptı. Sinir boşalması yaptı.
Gergin.
Uğur abi de yapmış o. Haiti'den sonra Halit, Halit miydi? Halit ondan sonra bayağı şey yapmışsın sen de.
Harit. Bu arada gece iki kırk iki arkadaşlar. Bir de bankam bana niye mesaj atmış gece iki kırk iki onu da bilmiyorum.
Evet. E, paran yok diyor. <laughs>
<laughs> iki kırk ikide çekiyoruz. Ee, hani hemen size hazır e, sunabilmek için.
Evet evet. Yarına şey yapalım diye.
Ee, beğenirseniz emeklerimize abone olursanız çok mutlu edersiniz bizi.
Evet.
Üstündeki de çok güzelmiş. Bir yerden tanıdık geldi bana.
Senin <laughs> şey ne diyorsun?
Bu çok Trabzonspor ürünü havası veriyor.
Ben de onu gördüğüm için oradan gelip yandım.
Bir dahakine ben giyeceğim.
Ben kendi üstümle geldim buraya. Çıplak gelmiyorum <laughs> pardon söyleyeyim. Yandım. Uzun kolluydu. Çok sıcak ofis şey yani. Stüdyo şu an çok sıcak.
Evet.
Ben şu an yanıyorum. Bir de güldük.
Ben de yanıyorum.
<laughs> Daha da yandım.
<laughs> Tabii de aynen öyle.
Şey ne diyorsun? Ee, Ryan Baniya tercihi yapmadı Fatih Hoca. Onun yerine stoper olmayan Okay'ı oynattı. Bu riske girer miydin sen mesela?
Abi,
Tek koy kendini yerine.
ama hoca risk görmüyor bence. Bence bizim Fatih Hoca'yla hemfikir olmadığımız en, en zıt konu bu. Hocanın ne gördüğünü bilmemekle birlikte hoca bir şey görüyor abi ve hoca kullanmak istiyor özellikle. Orta sahaysa orta saha, stoperse stoper. Onu kazanırsam ben iki mevkiyi kotarırım. Yavaş yavaş adapte ederim. Hani hatalarını tolere edeyim ki ligin ikinci yarısında öz- ya da ilerleyen dönemde daha rahat kullanayım diye düşünüyor herhalde. Yani daha ümidi var bence. Bizden farkı bu. Çünkü dediğin gibi ise mesela risk olarak görse niye yapsın? Sadece bunun için yapabilir. Başka türlü bir mantığı var mı?
Ben Fatih Hoca'nın teknik direktörlüğüyle ilgili Trabzonspor'a geldikten sonra çok daha yakın mercekte takip ettiğim için ipuçlarım var artık. Mesela Fatih Hoca, mesela Onuachu oyundan çıkaramadı. Yani Onuachu rezalet bir şey oynadı bugün. Rezalet bir şey oynadı yani. Bu Onuachu bu kadar kötü oynayabilir mi diye bana gösterseler yok ya bu kadar oynayamaz dersin. Çıkaramıyor adam oyundan.
Ama o haliyle <clears throat> bir tane penaltı verilmeyen pozisyonu var. Bir tane Olaigbe'nin e, kendi kendine zorla offside'a düşürüp iptal olan golü var.
Kazim Olayık bir asisti var. Vuram kötü vurdu. Ya bir de Kazim'e bıraktığı var ya kötü şey kalecinin üstüne vurdu.
Aynen. Felipe Augusto'nun vermediği top var. Durarak küfür.
Evet.
Ben ilk defa durarak küfür eden bir adam gördüm.
<laughs>
<laughs> Böyle.
O pozisyonun devamında da küfür etti bu arada.
<laughs> Hayır.
Devamında bir daha atmadı, bir daha küfür etti.
Devamında ya devamında ben anlıyorum. Ay skandal. Ya Felipe kendi ben atacağım.
Evet.
Bana kalın ne olacak? Ne yapacağım? Bir daha sekti. Ne yapacağım?
Vursam mı ne yapsam <laughs> aynen öyle oldu.
<laughs> Böyle bir panik atak geçirdi orada.
Vallahi tam olarak öyle oldu.
Bir de gitti kalecinin üstüne vurdu. Ya Felipe Augusto'nun vermediği var. Ya adam kötü dediğin günde bile üç tane atabilecek şeyi var. Potansiyeli var.
O, orada kastım şu. Böyle takımda hiyerarşik olarak yüksekte gördüğü oyuncularla onları tercih etmeyi seviyor.
Hmm, tabii tabii.
Okay'ı bence o yüzden tercih ediyor mesela. Ben inanmıyorum.
Bence de.
Mesela Fatih Hoca ya Okay Baniya'dan şu konuda iyi diyebileceği bence hiçbir şey yok.
Bir de Bania'nın süre aldığı iş, zamanlarda da iyi iş yaptı.
Hiçbir şey olamaz zaten ki yani.
Galatasaray maçı çok iyi iş yaptı mesela.
Çok iyiydi evet. Batagov'layken iyiydi ama işte şeyle oynayınca çok kötü oynadı geçen hafta.
Bani'ye şöyle söyleyeyim. Çok iyi oynamasa Galatasaray maçını ki sonradan girdi.
Evet.
Ortalama bir Bania'ya Galatasaray iki sıfır kazandı maçı.
Bence de. Çünkü iki tane çok net şeyi var.
Ee,
Osim, bir tanesini Osimhen'in önünden, bir tanesini de e,
evet. Icardi. Icardi çalım atıyordu. Yanlış hatırlamıyorum. Ben yanlış mı hatırlıyorum?
yo doğru hatırlıyorsun da benim bahsettiğim o değil.
Kestiği top.
Şey var. Uzun metrajda önü boş vurup gitmeye çalıştı.
Ha, orada yakaladı.
Birinde Osimhen'i yakaladı. Yanlış hatırlamıyorsam ötekinde de şeyi yakaladı. Ee, Yunus'u mu yakalamıştı? Barış'ı, Barış'ı. Barış Alper'i yakaladı.
Hmm.
Barış vurup gidiyor. Herkese karşı yapabiliyordu bunu ama ona karşı yapamamıştı. Pine'ye de aynı şekilde. Ee, ama ben Fatih Hoca'nın e, birkaç tane e, özelliğini görebiliyorum.
Ondan sonra çünkü sürekli kovaladım maç boyunu yani bir şeye döndü. Oh ben üç iki yaptımla ama onun da stresi var. Yani çünkü <coughs> neden biliyor musun?
Fatih Hoca dışarıdan sürekli zaten sakin sakin diyordu.
ondan yetmiş yediye kadar sen insan bir buçuk maçlık efor sarf ettin doğal olarak.
Evet.
üç ikiyi bulunca doğal bir de futbol fiziksel bir durum var, bir düşüş yaşanıyor. O korner golü de tesadüf değil bence. Konsantrasyon kaybını da ben anlıyorum. Herkes mesela o maç bu maç üçte bitebilirdi. Ona çok sallayan da olabilir. Ulan on kişiden korner mi yenir ama çok doğal abi.
Evet.
Bu yüzden o anlarda şey oluyor. O yüzden o e, yapılan pen, Okan'ın yaptığı penaltının bedeli iki maçlık bir efor <coughs> aslında şey değil.
Evet.
Öyle anlık bir hatadan daha fazlasına neden oluyor. Çünkü rakip on kişi abi. on kişiye bir tane penaltı hediye etmenin anlamı bambaşka oluyor. O zaman böyle böyle bir maç oynayabiliyorsun.
Kesinlikle.
Hakemi hiç beğenmedim. Ee, şimdi çift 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 taraflı bence.
Evet. iki tane skandal kararı var.
<clears throat> İşte Okay e, bir şeye çok benziyor.
Aynı şeyi mi düşünüyoruz?
E, Muçi'nin Muçi'nin ilk golü bence offside.
Bir, bir bizim üçüncü golü var. Bence de. O, bencesi yok, o offside o.
Çünkü ona çünkü iki stoperle de mücadele içinde bir kalecinin de önünde aynısı iptal oldu işte Sara muhabbetine.
Ya onu çok net hatırlamıyorum ama o offside.
Barış Alper Osimhen golü. Offside. Offside. İşin içinde yani. Sadece kaleciyle de ilgili değil.
Ya topa vurduğu anda topa vurduğu anda offside.
O stoperlerle temasta yani. Ee, Onuachu'nun penaltısını nasıl vermezse? Zaten bu adamın ya bu adam cüsseli diye dayak yemek zorunda mı ya?
Tamam, aynı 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 ekip. Bence iki, iki bariz hata bu. Ya onu açıyor abi, adam alıyor.
Şakir
Üstten aşağı alıyor böyle yere indiriyor. Onu açıyor, diyor ki bak diyor. Bak kulağına böyle bak diyor. <clears throat> Hiç bakmadan devam ettiriyor ya.
Baba adam bu Rıza Kayaalp'i yerden yere çalan Kübalı vardı ya.
Şey.
Mihail Lopez. Ona onun gibi bir adam. Ulan bu adam kendi kendine düşemez zaten.
Evet.
İstese de düşmez yani. Çok özel bir faul yapman <laughs> lazım ya.
Kündeye getiriyor herifi.
Bayağı ağır bir faul. Ya net bir penaltı. Bir de mesela birçok şeyi mesela abici tamam e, Ebosele'nin pozisyonu görüyorsun da hani mesela Vermese hata demeyeceğim bak.
Sarı veriyor.
Topa dokundu diye vermese, taç verse diyeceğim ama verip sarı veriyorsan bu hataya. O VAR'dan düzeliyor. O işte Okay'ın penaltısı VAR'dan düzeliyor.
Bizim penaltı VAR'dan düzeliyor.
Onu açıyı vermiyorsun. Offside nasıl bir kontrol yapıldı hala anlamadım. Bilmiyorum. Katılmayan arkadaşlarımız da olabilir de.
Yo, onun görüntüsü paylaşıldı Twitter'da, böyle duruyor ya.
Çünkü
Şey. Yani böyle değil, şöyle duruyor.
ha sen o offside'ı diyorsun. Ha onu diyorsun.
O gol iptali beklediğimiz pozisyonu söylüyorum ben. Böyle duruyor, bir yamuk duruyor.
Ben ona katılmıyorum. Çünkü o üç D görüntü. Oğlum sen mühendissin.
Öyle mi?
üç D görüntüyü zaten biri çizmiyor.
Hayır abi, üç D değil. O değil, ondan bahsetmiyorum ben. Bildiğin direkt yandan iki şey var, iki boyutlu görüntüsü var. Böyle.
İki boyutluyu bilmiyorum. Ama üç boyutlu birinin çizdiği bir şey değil.
Böyle burada. Buradan böyle.
O bilgisayar çıktısı.
Bilgisayar çıktısından bahsetmiyorum ben.
Yani video çıktısı diyor.
Direkt direkt görüntü, direkt görüntüden almışlar bir tanesini.
Anladım onu. <coughs> Onu görmedim. O benim hatam oldu.
O bildiğim böyle direkt görüntü böyle gösteriyor yani.
Görmedim.
Yamuk duruyor.
Ee, ama eninde sonunda ben yine Trabzonspor'un hak ettiğini düşünüyorum zaten her türlü. Ve müthiş bir efor.
Evet.
Ama işte bu efora gerek yoktu. Yani, yani bunu buraya gelmesine gerek yok. Zaten korkunç tabii ya. Allah, yakın dönemde gördüğüm en kötü sakatlık olabilir. Emre Akbaba'nın bacağının kırıldığından beri.
O da çok kötüydü. Benim ama benim en gördüğüm en kötüsü Mar Marceo'nunki abi.
Ee, ıy, çok kötü ya.
Marceo'nun bacağını kırdığı adam. O çok kötü. Onu izleme, izlediysen.
Ya benim şöyle oldu. Ben e, lise ikide kolumu kırmıştım. on yedi yaşımda. on altı yaşımda hatta. Ondan beri bu kırılma anlarına ben gelemiyorum. <coughs> İç, içimi kaldırıyor.
Ya evet.
Şeyi hissediyorum yani. Kemik kırılması nasıl bir şey biliyorum yani.
Mutlaka herkesin kırılmıştır bu arada izleyenler içinde ya. O çok kötü bir şey.
Benim şu ikisi birden kolum boşa düştü şuradan. Kaldırdım. Şu sallanıyor burada.
Oo.
Şöyle.
Bayağı travmatik, benim öyle <laughs> olmadı, o kadar değil.
Böyle.
Ya bunu anlatırken de böyle anlatıyorsun yani.
Yani şuradan aşağı bakıyor.
Bu...
Bana diyorlar ki Uğur bakma koluna, işte şey diyor. Hastaneye gidiyoruz. Uğur koluna bakma azıcık aşağı indir diyor. Bir baktım şunu hani aşağı de böyle düz dur tutayım diye fazla böyle yukarı doğru kaldırmışım.
Tamam abi, anlatma.
Böyle şeyler yani şimdi o nedense
Yani ya buna içim kalkıyor diyor, burada gösteriyor bana. Kendi kolunu, kırılan kolunu gösteriyor.
erkek muhabbeti, erkek muhabbeti böyle bir şey abi.
Neyse tamam.
Erkek neşesi program.
Tamam, kabul ediyorum.
Ee, haftaya e, Galatasaray e, Fenerbahçe deplasmanına gidiyor. Çok büyük bir maç var.
Biz de içeride Konya ile maçımız var.
Cumartesi günü Trabzonspor'un maçı.
Evet.
Zaten önden işini görüp bekleyecek noktada olacak.
İnşallah. İnşallah.
İçeride değil mi maç? Kimle?
İçeride Konya ile.
Konya maçı var. Ben yeneceğini de düşünüyorum. Ki Konya bu arada bu bahis muhabbetine en büyük darbe yiyen <laughs> takım.
Evet, iki iki top. Adil Adil gitti, şey gitti bir de.
İki tane on bir oyuncusu gitti. Endao.
Evet.
Ee, doğal olarak ben ben zaten Trabzonspor'un iç sahada <clears throat> güçlü favori olduğunu düşünüyorum. Kazanıp biz bu programı belki de şey yaparız. Derbiden sonra çekeriz.
Olabilir.
Belki daha mantıklı da olabilir.
Olabilir.
Eklemek istediğim bir şey var mı?
Bir tane sorum var sana sadece. Hayatında hiç Felipe Augusto...
Kaktüs hayvan mıdır gibi bir şey.
<laughs> Yok. Hayatında hiç Felipe Augusto'yla Onuachu kadar birbirinden bağımsız futbol oynayan başka forvet ikilisi gördün mü?
Ama burada Onuachu'nun payı yok. Bence Felipe Augusto'nun mesela Felipe Augusto bilmiyorum evli mi ama zor evlenir.
İkisinin de var.
Böyle bir <laughs> insanla bağ paylaşım kurması çok zor bu adamın.
Paylaşım.
Ya baba sen niye vermiyorsun abi?
İki kere vermiyorsun bir de yani.
Ya ya inanın inanılmaz.
İki kere hakkın var orada. Top bir kere sekti, kontrol edemedin. Sağ ayağınla verebilirsin. Tuttun ulan bir daha verebilirsin sağ ayağınla, ikisini de vermedi yani.
Golde de verebilir ha bu arada.
Tabii golde de verebilir ama o golde bilerek yapmıyor. Topu kontrol etti golde. Ulan baktı artık oraya verileceği yok. Kafayı çeviriyor. Baktı oraya verileceği yok. Vurdu. Güzel vurdu.
Ya güzel vurduğu için ama orada da verebilir.
Atsa kaçırsa çok küfür yani.
Orada da bak bak Onuachu, bunu da yemin ederim ispatlayamam.
Boş kaleye vuracak yani.
sıfır nokta bir saniye küfür ediyor golde.
İlk goldü değil mi?
Evet, attığı golde çünkü emin olamıyor.
Evet. Olabilir.
Bu ne vurdun lan gerizekalı gibi böyle bir moda giriyor ama aynen bir şey.
Sonra gol olunca tamam diyor. <laughs> Sıkıntı yok diyor.
<laughs> Öyle mi? Aynen.
Bugün Folcarelli mi sakatlandı bir de.
Evet ya. Sence hiç duydun mu ne kadar uzak kalacağını?
Daha belli değil. İnşallah bir şey yok ama çekme gibi. Şu sağ...
Ama bu arada da bence Visca'nın Trabzon kariyeri bitti abi.
E zaten sezon sonu bitiyordu.
Bitiyordu. Ameliyat da olacak dedin.
Biter. Evet. Yarın ameliyat olacakmış.
Ve ironik bir şey olabilir bak. Bunu da şey sakatlandığı statta son bir sezon oynayıp bırakabilir. Öyle bir şey olabilir.
Oynar bence o da. otuz altı ya. otuz yedi, otuz sekiz. O iki sene sonunda oynar o.
Abi o mevki için çok yaşlı.
Bek oynar. Şey gibi yapar. E, İspanyol vardı ya.
Belki hiç oynayamaz.
İspanyol öyle yaptı. Sağ kanatta Jesus Navas.
Jesus Navas da o.
Sağ beke geçti.
O mu otuzlarına geçti, otuz birde falan geçti o.
Ama çok uzun süre oynadı o. Sağ bek.
Tam da baba Visca daha küçük, daha ufak tefek.
Daha iyi işte. Organları daha küçük.
Savunması, savunması, <laughs> savunma yapabilirse neden olmasın?
Daha zor yaşlanır.
Bilmiyorum ama ben Trabzon kariyerinin bittiğini düşünüyorum.
Kristina Olayı. O ilk yarıdaki performans ne ya?
<laughs> Bu nasıl bir çıkıştı?
O ne ya o? O ilk yarı neydi? Ben onu hiç anlamadım o ilk yarıyı. Ya Folcarelli çıktıktan sonra <laughs> saklandı ilk yarıya. Folcarelli çıktıktan sonra bir şey söylüyor ama muhtemelen ama inanılmaz bir ikinci yarı oynadı.
Bu adam böyle. Bu adamın hakkaniyeti, bu adam evladı gibi sevdiği,
İkinci yarı kurtardım kendini. İkinci yarı çok iyiydi. İkinci yarı harika futbol ama ilk yarı çok saklandı.
Teoman ve Efe'den ayırmadığı Ulay, Ulay burada fırçasına kay.
Öyle İstanbullularda fazla gezme. Yorulmuyor musun oğlum?
<laughs>
Ben Gebze'den buraya geliyorum, yoruluyorum ya gecenin ikisinde. Sabaha karşı eve gideceğim ben. İstanbul, İstanbul, İstanbul. Öyle paylaştırırlar adama Trabzonspor'u. Paylaşım yaptı. O berber yüzünden. Neyse. Serdar Serdar Bali gibi yaptım.
Ulai'nin <coughs>
Olay haftaya doksan dakikayı istiyorum. Bak böyle kırk beş dakika sarmıyor bizi.
zaten şansa buldular ya.
Ya iki <laughs> öyle diyor.
<laughs>
<laughs> İki hafta seni bekledim, kırk beş dakika verdin. Haftaya doksan dakika istiyorum olayı.
Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık abi.
Ee, ümit ediyorum haftaya zaten daha, daha da güzel. Trabzonspor güzel günler bekliyor. Ee, çok, çok programdan da çok keyif alarak yapıyoruz gördüğünüz üzere.
Bundan da güzel günler bekliyorum. <laughs> Bugün biraz fazla güldük, kusura bakmasın.
Ee, beğeni tuşuna basarsanız seviniriz. Şimdi yarım saat falan konuştuk ama şimdi gecenin körü, o yüzden e, bazı bazı şeyler var.
Beğenimiz azaldı, bir dakika.
Bir buçuk saat yapın, iki buçuk saat yapın falan böyle süre süre der.
Yani o zaman tekrara giriyorsun ya.
Aynen muhabbetimiz tadında olsun bir, bir de bu adam evine gidecek. Şimdi bu adam ehliyeti olmadığı için, ehliyetsiz olduğu için yanında her hafta yeni bir e, insanla gelip burada biz bazı insanların hayatını kitlemiş oluyoruz.
Denizciğim.
Ada bu adam da evine gidecek. Bu adam dediğim Deniz.
Bizde, bizde arkadaş dost bitmez.
Deniz'e bir alkış.
Deniz Berk Tarakçı. Kemençe virtüözü. Her yerde.
Helal olsun Deniz'e. Deniz sayesinde.
Bu arada beğeni sayımız arkadaşlar inanılmaz düştü.
Deniz olmasa programı yapamayız bence.
Ya Deniz tamam yeter. Ee, beğeni sayımız çok düştü sevgili arkadaşlar. Çok düştü. Bize yakışmıyor.
Bir gargaraya geldi son program ya.
Bir kere biz o yok, o, genel bir düşüş var.
Ben saymıyorum onu.
O gargaraya gelmesi, herkes gargaraya geldi o, o hafta da. Ee, kırk kırk beş bin izleniyorduk. beş bin altı bin beğeni yapıyorduk. üç bin beş yüz lira dört bin lira düştü. Bize yakışmıyor. Bir altı bin, bir yedi bin.
altı bin yüz.
altı bin yüz, altı bin yüz altmış yedi de olabilir.
Bir altmış bir plaka yapabiliriz.
Evet, altı bin yüz yaparsak çok mutlu oluruz. Yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Selamlar, sevgiler herkese.
Bu adam da kanalına çok enteresan projelere imza atıyor. Çok enteresan içerikleri var.
Evet, evet. Bu haftakini gör.
Ee, zaten videoda şeyde gözüyor. Ee, hemen linke basıp oradan e, Gökhan'ın kanalına hemen geçebilirsiniz.
Evet, evet.
Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.